Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kaçıncı? İkinci bölüm. Evet, ikinci bölüm. <clears throat> Birkaç kere başarısız denemeler olduğu için karışıyor. Yani birkaç kere daha denemiştim çünkü. Seedler falan kötü gelmişti. Zaten o yüzden o seed'ini de size vermek istedim. Doğduğum yerde 4 tane kurdun saldırısına uğradığım seed bile var yani. Birazcık şanslı bu. Ama bu güzel. Şu an Vessel'ımızı da yaptık. Bu ne? Harika bir şey bu. Şimdi bu bölüm yavaştan bir tarım için ups, gel buraya. Tarım için bir şey yapacağız. Şöyle yapıyoruz. Bum. Ve ho. Gel buraya ho. Ho. Daha demin nasıl öyle stackliydi peki onlar? Her neyse. Ayrıca bunları şu şekilde pile'a da çevirebiliyorsunuz. Envanterinizde tutmak istemiyorsanız. Bu arkadaş sırtımıza alabildiğimiz bir şey. Şöyle etkisini de göstereyim. Şimdi bu arkadaş 13 gün dayanabiliyor değil mi? Bunu seal'ladığın zaman, mühürlediğin zaman 27 gün. Sen nesin? İnek misin sen? Sen erkeksin. Oo. Tamam bak, inek bulmuştuk ya. İşte o bunun erkeği. Şimdi buğday arkadaşımız, şunu şöyle şunun içine atalım da. Buğday dediğimiz arkadaşımız çok fazla su seven bir arkadaş değil. Daha kurak bir yere koymamızı istiyor hatta kendisine. Buraya baktığımız zaman %20 yukarıda yazacaktır. İyi ya da kötü diye. %25'ten az olduğu için burası kötü. Ama yanına da dikemeyiz. Yani nasıl yaparız? Toprak zaten fazla kötü. Garlic. Sen yetişebiliyorsun. Sen yetiş burada o zaman. Buğdayı nereye ekeceğiz ya? Buğdayı ekmek güzel olurdu. Merhaba ördek. Öldürüp yesem ki seni ya. Neyse. Yapmayacağım. Merhametli günüme denk geldin ördek. Buradaki balıklardan da yakalamak istiyoruz. Maksimum canımızı arttırmak için et ve balık tüketeceğiz. Protein.
%23. Yani deniyoruz ama pek başarılı değil ya durum. Burası da hidrasyon %100 yani. Bu da fazla. Ha, değil mi? Ekerim ki. Tamam. Plan değişti. Evimizin yanına ekebiliriz. Hadi gidelim. Önümdeki balıklardan avlamak istiyorum. Güzel. Buğdaylarımı buraya ekiyorum. Yetişecek gibi gözüküyor. Üstündeki yazıdan. Umarım yanıltmaz bize. Buradan da yukarı çıkış için şöyle bir yer kazalım. Tamam. Bu bizim için gayet iyi. Buğdayımıza erişimimiz var. Tabi burada minerallerimiz eksik. Mineraller için yapacak pek bir şeyimiz yok. Ama en azından artık buğdayımız yetişiyor. Değil mi inek? Hönkürme. Ve diğer her şey de olmuş. Bu arkadaşı da G'de miydi? Sırtımıza alabiliyoruz bu şekilde. 9 slotluk bir şey daha düşünün. Sırtımda. Şimdi jaklarımı ver bana. Ve şu somonu şuraya koyalım. Gerçi bunu temizleyebiliyor muyduk ya? Yok, olmuyormuş, tamam. Direkt koyuyorum. Yeriz. Bunu ekelim buraya. Bir hemen şuradan ben seni kaynatmak istesem mesela olmuyor mu? Tamam, yapacak bir şey yok o zaman ya. Merhaba ördek. Vessel yanınızda taşıyabileceğiniz bir depolama gibi düşünün. Bunlardan bol bol yapacağız. Şimdi birkaç tane daha şey yapacağım. Large vessel. Bir tane daha. Şöyle. Tamam. Şunu yapsak. Hatta sen su içmem gerekiyor, farkındayım. İçeceğim su. Tamam. Bunu ver bana.
İşte bu yüzden bu arkadaşı kaynatmamız gerekiyor ama onu ben kaynatmayı bilmiyorum. Maalesef. Bir de şu ateşin etrafını şöyle yapalım. Gerekli mi? Değil. Neden yapmayalım ama, değil mi? Şimdi suyu kaynatma yüksek ihtimalle burada vardır. Bunu niye saymamış ki? Neyse. Tam bunları yaptık zaten. Bunu da yaptım ben yalnız. Herhangi bir büyüme yoksa hemen birini kıracağım bu arkadaşlardan ki oldu sanırım büyüme bunlarda. Bakayım. Yok, olmamış. Görevi tamamlamak adına yaptım bunu. Onlara daha zaman var. Hadi torç yapalım. Ne haber? Torç şöyle yapılıyor. Birkaç tane bundan. Hadi 5 tane yapalım. 5 tane bundan. Ve birazcık çubuğun yardımıyla. Ve bu arkadaşları şöyle yakıyoruz burada. Bunlar sönüyor diye biliyorum. Normalde sönmesi gerekiyor yani şeyde. Bu mod paketinde sönüyor mudur? O konu hakkında bir fikrim yok. Şimdi görürüz onu da. Üstünde bir süre varsa evet, 2 gün sonra sönecekmiş mesela. Peki mesela bunu kırdığım zaman geliyor. Olur. Etrafa birazcık koyalım. Bir tane bowl'um buraya uçmuş. Şu an madenlere inebiliriz ama madenlere inmenin pek bir mantığı yok. O yüzden inmeyeceğiz. Şu an şey yapmamız gerekiyor bizim. Golden Pen'le, yani bir tane bundan alıyoruz. Gold Pen. Gold Pen. Gold Pen yapamıyor muyduk senden?
Eleme yapabiliyorsunuz normalde. Kaseyle de. Neden olmuyor ki? Neyse biz şu an şu şeyleri yapalım da bir. Aklımı karıştırdı ama. Bence de ördek ya. Çok saçma değil mi? Aynen. Kesinlikle. Bavulu buraya koyalım. Aletleri koyamıyorsunuz. Ho'yu buraya alalım o zaman. Diğer bıçağı da buraya koyalım. Bir adet bana balta lazım. Hemen yapalım onu da. Bum. Şimdi charcoal üretimini yapabiliriz. Ki sanırım. Evet, charcoal üretelim direkt ya bu bölüm. Lazım olacak zaten her türlü. O zaman ben hemen birazcık daha balta üreteyim. Bir tane baltaya da olacak iş değil. Çünkü charcoal dediğimiz şey biraz fazla fazla kesmemiz gerekiyor odunu. Bunu seal'ladım. Ben o zaman birazcık odun topluyorum ve geliyorum.
Ah, acilen bu şeyin üstüne bir pot yapmamız gerekiyor. Ben unuttuydum pot yapmam gerektiğini. Potun içinde kaynatılıyor su. Şu. Bu arkadaş. Aklıma yeni geldi. Ya düşünüyorum yarım saattir ne yapmam gerekiyordu benim. Ne yapmam gerekiyordu. Emir aklın. Ah, ah yani. Yani 5 tane olması gerekiyor en az. Sabah bekliyorum şu an. %1 olmuş bunlarda. Buğdaylarımıza bakalım. Buğdaylarımız da büyüyor. Evet, buğdayların da durumu iyi.
Birazcık etrafı düzgün görebilmeye başladığım zaman balık falan avlayacağım. Mızrakla. Bir su içtim, yaklaşık 8 dakika kadar şöyle bir görünüşe sahip oldum. Su içtiğim için. Yani böyle durumlar. O zaman ben sabaha kadar bekleyeceğim. Sonra bir clay toplamaya gideriz. Bir o sırada tabii ben şey yapayım. Halüsinasyon falan gördüm ya daha demin. Efekt 3. Oo. Benim ölmem gerekiyor. Ben intihar edeceğim. Enfeksiyonu gitgide daha fazla. Ben intihar ediyorum arkadaşlar. Bunlar kurtulamıyoruz zaten. Cesedimde kalsın. Zombim çıktı. Burada direkt pot var. Alıyorum bunu. Bu alınabiliyorsa bunu da alacağım. Ve eve doğru koşacağım. Hani bulmuş olmamız bir şans bunları, evet. Bu şansı da kullanmak gerekiyor bence. Ben eve doğru koşuyorum buradan. Zaten çok bir yolumuzda tehlike yok. Sadece piranalar var. Eve gittiğim vakit videoyu açacağım yeniden. Yolda fazla fazla barley buldum. Topluyorum ben de her gördüğüm barley'i. Ekeceğim bunları da. Ayrıca kış içinde güzel bir besin bizim için barleyler. Raylar da aynı şekilde. Çok uzun süre saklayabiliyorsunuz. Özellikle tane haline getirip bizim vessel'ların içerisine koyarsanız bir 4 ay kadar falan dayanıyorlar bozulmadan bunlar. Öyle. Karşıya geçeceğim buradan. Torcum sönmesini istemiyorum ama sönecek sanırım. Sönmedi, okey. Evet, eve geldik şu an. Evim evim, canım evim, güzel evim, cici evim. Çatısı olmayan evim. Evim cesedim.
Home'u ver. Heh. Şimdi şu arkadaşları nerelere koyabiliriz? Sen gel, sen gir, sen gel, sen gir. Bunlar 21 gün hiçbir şey olmadan dayanabiliyor şu an. Nasıl yapılıyordu bu ya bu? Odunun üstüne mi koymam gerekiyordu? Neyse şöyle dursun şimdilik. Potumuz geldi. Bam. Şurada benim dolu bir tane jug'ım vardı. Direkt şöyle yapabiliyor muyum mesela? Evet. Evet işte bu. Yarım saattir demeye çalıştığım şey şuydu ya. Bunu kapattığım zaman 5 ay. <laughs> Seedleri şöyle koyacağım. Torch'umu şöyle bırakayım şimdilik elimden. Bu eşler toprağa belirli mineralleri sağlıyorlar. Böyle yaptığınız zaman görüyorsunuz potasyum ve fosfor veriyor toprağa. Ki bu güzel bizim için. Ben bir küreğimi müreğimi alayım geleyim de şurayı birazcık hem açalım. Ekim için hem de şey. Bunlar çok ileriye dönük yatırımlar baktığınız zaman. Ama gerekli. Vessel'ın içinden rayları ekelim hemen. Şimdi bir kürek yapacağım. Yani bir sürü seed'im var ve seed'lerimi ekmek istiyorum açıkçası. Şöyle atalım bunu. Bir adet çubuk. Bir sürü saklama kabımız oldu şu an. Güzel. Ya korkutup duruyorsun sen de beni. Şimdi şu juglarla önce su kaynatmaya başlamak istiyorum. 1 litreymiş. Yanlış biliyormuşum. Fark etmez. 1 litre de çok iyi bir şey bizim için şu an. Altına hemen 2 tane odun atalım. Firestarter'la da. Hatta niye Firestarter'la başlatıyoruz ki? Gel buraya. Şöyle yapınca oluyor muydun sen ya?
Ve bu su yavaş yavaş kaynayacak. İnşallah yani ben de emin olmamakla beraber. Peki mesela şu jugları alıp koysam purify'lıyor mu? Yani kaynatıyor mu? Bu şekilde değil mi ya işte su kaynatmak? Survive. Source of water tamam. Supply water. Tam bu şeylere su taşımak için. Hadi strawberries yapalım. Ha. Tamam. <laughs> Tipe bak. Ay çok çok iyi ya. Ya bu şimdi drinkable oldu mu? Ready diyor. Hazır diyor. Anladıysam Arap olayım ya. Neyse ben şu şeyleri ekmeye devam edeyim de. Ben bunun wiki'den bakarım en kötü. Ölmüş bunlar. Ray çok yüksek su istemiyor musun? İşte. Buğday oluyor. Şuralar ray olur. Burası ray oluyor. Ray oluyor. Bakın %100 üstü yerlerde ray olmuyor mesela. Hani daha demin demek istediğim şey de aslında buydu da. Çakmak lazım olacak zaten bize. Çakmak taşı. Bakın burada oluyor mesela %70. Yo, %75'in üstünde yine. Sen nesin? Barley'sin. Peki sen yüzde kaç istiyorsun mesela? Şuradaki yer olur mu senin için? Evet. Barley'ler her yerde yetişebiliyor o zaman. Tamam. Şurada 4x4 bir alan oluşturalım hemen. Buralara da barley'lerimizi ekelim. Bu toprak barley'ler için uygun. Raylar peki. Mesela buraya ekebilir miyim buraya? Burada da çok susuz diyor mesela. Ray için.
O da buraya ekilebilir. Ama burası da çok yüksek su diyor. Yani biraz tilt. Biraz tilt ama yapacak bir şey yok. Bakın şu an mis gibi çiçek gibi oldular. Hepsi mutlu. Evet. Şu waypoint'i de silelim. Şu map'ten şuraları claimleyelim. Buralar bizim kardeş diyelim. Force load olayı nasıl yapılıyordu ya? Shift'le mi? Heh. Şöyle yapalım da buralarda şey olsun. Daha demin yanlış bir şey yaptım. Ya olur ya, yapacak hiçbir şey yok ya. Samanları şöyle koyalım. Ah, bazen tilt oluyorum mod paketinde. Şimdi şu ray ve barleyleri alalım. Benim bıçaklardan birini ver bana. Bu arkadaşları temizleyeceğiz. Bu arkadaşlar şu an 2 ay 23 gün dayanabiliyorlar. Şimdi baktığım zaman artık susuzluk veriyorlarmış mesela bunlar %2. Bu da %10 susuzluk veriyor. Yapacak bir şey yok. Şimdi bunu yapmamıza var biraz daha bizim. Şimdi Tallow. Sen nesin? Made boiling blubber or rotten flesh. Bunun içerisine ben unuttum. Kömür koymamız gerekiyordu. Kaynatırken. Ben o yüzden zaten odun toplamıştım. Neyse ben yine odun toplayacağım zaten. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Ben odun toplayacağım şimdi.